Görselimizde bir kare prizma var. Yine kaç tane köşesi varmış sayalım. Köşe, hatırlayalım, ayrıtların kesiştikleri yerde. O zaman şurada bir köşe var. 1, 2, 3, 4. İniyorum aşağıya. Evet, ayrıtların kesiştiği yerde. 5, 6, 7, 8. 8 tane köşesini saydım. Ayrıtına bakalım. Ayrıt yüzlerin birleştiği, kesiştiği yerde. Şurada o zaman bir ayrıt var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kare prizmamın 8 köşesi vardı. 12 tane de ayrıtı olduğunu saydım. Ve aynı şekilde kaç tane yüzü var buna bakalım. Bakıyorum 1, 2, arkasını düşünüyorum 3, şu yan yüzeye bakıyorum 4, üst yüzeye bakıyorum 5 ve alt yüzeye bakıyorum 6. Benim kare prizmamın 8 köşesi, 12 ayrıtı, 6 tane de yüzü varmış. Siz de evinizde eminim bir şurup kutusu vardır. Kare prizma olacak bir şurup kutusunu alıp ben bunu anlatırken elinizde çevirip köşesini, ayrıtını ve yüzlerini görüp sayabilirsiniz. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel bölge. Karesel bölge. Neredeki yüzeyler karesel bölge arkadaşlar? Şu taban. Adı kare prizma zaten. Prizmalar tabanlarına göre isimlendirilir. Yani prizmanın tabanı neyse ismini oradan alır. Bu prizmamın görüyorsun tabanı kare. O yüzden bunun adı kare prizmadır. Alt taban ve üst taban olmak üzere iki tane yüzeyi karesel bölge ve yan yüzeyler. Şurup kutusunu hayal ettiniz değil mi? Onun yan yüzeyleri var 4 tane. O yüzeyler dikdörtgen değil mi? İşte 4 tane de dikdörtgensel bölgesi vardır kare prizmanın. Alt taban ve üst taban karesel bölgedir. Yan yüzeylerde 4 tane dikdörtgensel bölgedir.